Hava çok güzel Şükrü.
Evet canım, çok. 4 yılın kaldı şurada oğlum. Kullanma demiyoruz ki, ehliyetini al kullan.
Bu kaza yapar Şükrü, güvenemem ben buna.
Niye anne? Herkes sen mi?
Sus, konuşma bir de ukala ukala. Benim hızlı şoför olacağım diye bir iddiam yok evladım.
Evet, terbiyeli konuş. Ayrıca yarından itibaren derslerinize çalışmaya başlıyorsunuz beyefendi.
Coğrafya.
Evet, coğrafya. Çalışacaksın. Her akşam gelince soracağım.
Çok erken ama baba.
Kitabını oku sen, savunması sana düşmedi.
Erken ama anne.
Bilge.
Tamam tamam, bir şey söylemedim.
Allah'ım ne mutluluk. Mozart dinliyoruz. Kızımız kitap okuyor. Oğlumuz sürücü sınavlarına hazırlanıyor.
Sen de benim kitabıma taktın baba. Okumasam okumuyor dersin.
Evet Şükrücüğüm, rahat bırak çocuğu.
Yok ama bu birdenbire okuma tutkusunu bir şeye borçlu olmalıyız Nazan.
Neye baba?
Şeye mesela, o kitabı arkadaşlarından biri okumuş olamaz mı?
Okudu baba, evet o önerdi.
Kim?
Oğuz.
<laughs> Evet.
Bu muydu öğrenmek istediğin?
Tabii.
Dedeciğim.
Biraz koş bakalım. Hadi. Merhaba canım. Merhaba. Hoş geldiniz.
Cincan, ortalığı boş mu buldun oğlum?
Hoş geldiniz.
Uzaklara gitme.
Ay nasılsınız?
Niye bıraktın bunu Özge?
Ha, biraz koşsun Cem.
Büyük köpekler olabilir.
Buyurun canım.
Bak, karşı tarafa.
Cincan, Cincan gel bakayım.
<laughs>
Aman
Evet orası.
Mis gibi bir hava.
Ay.
Anam benim aslanım.
Hüsnü sen şöyle otur istersen.
Neden hanım?
Oradan esebilir.
Otur şöyle.
Hadi.
Sen de meteoroloji uzmanı kesildin anne ha.
Vallahi öyle.
Hadi canım. Ha, şöyle iyi.
Ben de şöyle geçeyim.
İyi etmedik mi baba?
Ay.
Oh, Allah razı olsun sizden. Ne zamandır evde kapalı kapalı.
Adaya gitmiyor musunuz bu yaz Nimetciğim?
Hiç ayağım gitmiyor Mine. Biliyorsunuz rahmetliyle ne günlerimiz geçti orada.
Ya. Zor zor.
Bakmıyorlar mı bize burada Cem? Söyle şu garsonlara servis yapsınlar oğlum. Ateş mateş getirsinler.
Tamam baba.
Acıktınız mı baba?
Dur oğlum daha. Ne bu, bir soluk alalım.
Temiz havayı görünce iştahın kabardı değil mi?
Cincan gel bakayım.
Şükrüler gelmedi.
Gelemez onun anne. Her zaman en arkaya o kalır. Beklenen adam.
Tamam baba, söyledim. Getiriyorlar her şeyi şimdi.
Örtü mörtü getirsinler oğlum. Ne ilgisi adam bunlar ya?
Getiriyorlar baba. Otur sen. Otur otur.
İnsan bir hoş geldin der ya. Ne ayıp şey. Müşteri karşılanmaz mı? Giderim vallahi ha.
Ha, amcamlar geldi.
Hayret, nasıl oldu ki? Amca, geç kaldınız geç.
Hani gelmezlerdi? Bizim Şevket'in de diline düşme.
<laughs> Merhaba Nazan.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasıl? Güzel değil mi?
Hoş geldiniz.
Merhaba Özgeciğim.
Güzel güzel. Seninle bir kere gelmiştik Şükrü.
Evet, hatırladım Nazancığım. Evet.
Merhaba. Merhaba, sen varsın diye geldim. Aa, çok iyi ettin.
Ben böyle karşılanmaktan hoşlanmam.
Böyle karşılıyorum.
Vallahi koca bebek bunlar.
Kuşlarınızı niye getirmediniz Şükrü?
Merhaba Nazan.
Ne kuşu abi? Anneciğim öpüyorum.
Sen orada rahat değilsin Hüsnü.
Babacığım.
Neden hanım?
Yavrum benim.
Mineciğim nasılsın?
Sağ ol Şükrücüğüm.
Nasılsınız efendim?
Mangala buyurun mangala.
Efendim.